Merhaba arkadaşlar. Ben de sizinle baba. Hep küfür eden bir çocuk, o da Bebek Mustafa. Adlarını saydım da.
Bebek Mustafa merhaba de.
Merhaba. Sonuçta o çok küfür ediyor da. Balık tutmaya geliyoruz. Balık balık.
Balık tutmaya geliyoruz.
Gidiyoruz. Tüm balıklar afiyet bal şeker olsun.
Hadi bakalım.
Videoya like atanlara göndereceğim ancak. O sırada kanalı yeni açtım. Bakın like atanlar, abone olanlar, olmayanlara bu denize atan dalgalı denizi, soğuk soğuk denizi. Bakın gerçekten.
Vallahi biz şu an Büyük Mustafa'yla balık tutmaya gidiyoruz.
Akşam yemeğimiz ne olacak?
Balık.
Annen evde salata mı yapıyor?
Evet.
Ne bekliyor?
Bekliyorum babasına.
Karadeniz o pembe balıklardan istiyor. Arkadaşlar bu devamı da ikinci bölümü.
Zaten kolay bu bence. Zaten gitmek kolay baba ya.
Sağlı sollu parkurlara geldik. Beni duyun, sollu parkurlar.
Bak.
Arkadaşlar ben de o sırada çok korkmuştum.
Heh. Aynen. Hadi zorlu zorlu bak, burada ayılar var yukarıda. Aslan geliyor.
Baba arkadaşlar da biraz müsait değilim de. Şu anda balık tutuyorum.
Bak bakayım Musti Dayı.
Bakın su beyaz. Karga benim kargam. Ağırlık geldi.
Ama ben elimde tutuyor. Bayağı iyi gidiyor.
Tuttuk değil mi? Çok balık tuttuk. Sen kaç tane tuttun?
5 tane.
Aferin sana.
Akşam tutamadık.
Kaç tane tuttun?
5.
Aferin.
Vallahi çok iyi.
Selam arkadaşlar. Şu anda sizinle beraber Bebek Mustafa ile balık. Baba. Baba.
Ama şimdi buraya çekmeyeceğim. Balık gelince çekeceğim. Hadi.
YouTube'a atacak yani.
Bugün valla iyi bir gün oldu.
Vallahi hiç balık tutamadım.
Sen ne yapıyorsun? Yengeç mi tutuyorsun?
Evet. Yemek tutmaya çalışıyorum baba.
Balık avı nasıl geçti?
İyi. Vallahi iyi. Ben beğendim.
Hoşuna gitti mi?
Evet. Ben de benim evde neyim? Benim evimde evde neyim var?
Kylian Mbappe!
Benim evimde ney var biliyor musun?
Ne?
Ama evde. Beşiktaş'ta bile
Oltayı verdi.
Kaldır biraz.
Çok ağır geliyor bana ya baba.
Böyle yapalım.
Sar. Yavaş. Kaldır ucunu. Ucunu kaldır olsan. Sar şimdi. Sar.
Selam arkadaşlar. Kapanış videosu çekiyoruz. Evde o kadar çok balık olmamıştı denize. Ama bir tane balık yakaladık. Bakın. Bakın. Şaka yaptım.
Evet Mustafa, nasıl geçti anlat.
İyi.
Bugün onlar bizden kalıyor bir gece.
Hadi el sallayın, bay bay.
Bye bye.
Bay bay.